bir. Karaciğer sağlığını destekler. Deve dikeni genellikle karaciğeri koruyucu etkileriyle bilinir. Alkolik karaciğer hastalığı, alkolsüz yağlı karaciğer hastalığı, hepatit ve hatta karaciğer kanseri gibi koşullar nedeniyle karaciğer hasarı olan kişiler tarafından düzenli bir tamamlayıcı terapi olarak kullanılır. Araştırmalar deve dikeni takviyesi almış karaciğer hastalıklarına sahip kişilerde karaciğer fonksiyonlarında iyileşmeler olduğunu göstermiştir. Ancak siz yine de doktorunuza danışmadan kullanmayın. iki. Şeker hastalığıyla mücadele eder. Yapılan araştırmalar sonucunda deve dikeni bitkisinin şeker hastalığı olan insanlar için yararlı olduğu ortaya çıkmıştır. Deve dikeni kan şekerini dengeler, diyabet kaynaklı böbrek hasarının ilerlemesini önler ve şeker hastalığı kontrolüne yardım eder. üç. Beyin için faydalıdır. Deve dikeni beyin fonksiyonlarını geliştirir. Oldukça uzun süreler boyunca Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıkların tedavisinde ilaç olarak kullanılmaktadır. Deve dikenin antioksidan ve antiinflamatuar etkileri beyindeki nöronları koruyucu etkiye sahiptir. Bu bitki yaşla beraber görülen beyin fonksiyonlarındaki azalmaya karşı mücadele eder. dört. Kemik sağlığını korur ve destekler. Deve dikeni kemiklere iyi gelen bir bitkidir. Kadınlarda oluşan kemik kaybını geciktirmek ve önlemek için bir tedavi olarak kullanılabilir. İlerleyici kemik kaybının neden olduğu bir hastalık olan osteoporoza iyi gelir. Osteoporoz küçük yaralanmalar sonucunda bile kolayca kırılabilen oldukça zayıf kemiklere sebep olur. Deve dikeni de kemikleri güçlendirmeye ve kemik kaybına karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. beş. Kanserle mücadele eder. Deve dikeni tohumu pek çok aktif bileşikten meydana gelen antioksidan flavonoidlerin çok iyi bir kaynağıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, D N A hasarıyla savaşır, kanserli tümör büyümesini tersine çevirir, kanser gelim riskini azaltmaya yardım eder, meme kanserini bloke eder. Ayrıca akciğer ve prostat kanseri de dahil olarak birçok kanser türüne karşı vücudu korur. altı. Yüksek kolesterole iyi gelir. Deve dikeni kalp sağlığı için oldukça faydalıdır. Kanı temizler, iltihabı azaltır ve atardamarlarda bulunan oksidatif stres hasarını önler, yüksek kolesterol seviyelerini aşağıya çekmeye yardım eder.
Yedi. Anne
Deve dikeni cilde faydaları açısından da dikkat çeker. Deve dikeni cildi koruyucu özelliklere sahiptir. Yapılan çalışmalar deve dikeninde bulunan yararlı içeriklerin U V ışınlarının sebep olduğu oksidatif stresin önlenmesinde oldukça etkili olduğunu ortaya çıkarmıştır.
Deve.
Karaciğer vücudumuza su, hava ve yiyecekler yoluyla giren besin ve toksinlerin işlenmesine yardımcı olur. Karaciğer aynı zamanda safra kesesi, bağırsak, böbrekler ve pankreas gibi diğer organlarla birlikte çalışır. Karaciğer sağlığına olumlu etki eden deve dikeni, safra kesesi ve böbrek taşlarının oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir.